Arkadaşlar merhaba, ben İsmail, kanalıma hoş geldiniz. İlk kez karşılaşanlar için kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Kabak kemane öğretmeniyim arkadaşlar. Kanalımda kabak kemane eğitimine ve icrasına dair içerikler üretiyorum. Aynı zamanda bir kamu kurumunda itfaiyeci olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle biraz sohbet etmek istiyorum. Konservatuvar sürecini, öncesini ve sonrasını bütün detaylarıyla sizlere aktarmak istiyorum. Umarım sizler için keyifli ve faydalı bir sohbet olur. Tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar konuyu en başından beri ele almak istiyorum. Çocukluk yaşlarımda bolca şarkılar söyleyen, türküler söyleyen, böyle okulda ders aralarında hocaların, arkadaşlarımın her fırsatta hadi İsmail şu şarkıyı, bu türküyü söyle dedikleri bir çocuktum. Müziğe olan ilgim küçük yaşlardan geliyor. Ne yazık ki bunu doğru bir şekilde keşfedip işleyemedik, işleyemedim. Bulunduğum toplum, bulunduğum çevre buna imkan sağlamadı ne yazık ki. Lise yıllarında müzikle tanışmam gerçekleşti. Güç bela bir bağlama alıp müziğe başlayabildim. Kısa bir halk eğitim merkezi macerasından sonra temelimi kısa da olsa orada atmış oldum. Ve sonrasında bağlamaya olan, müziğe olan ilgim sevgiye, aşka dönüşmeye devam etti. Konservatuvar hayali tam da bu zamanlarda başladı arkadaşlar. Lise üçte bağlamayla tanışıp müziğe olan bakış açım değiştikten sonra bunu artık meslek olarak seçmeyi, üniversitede eğitimini almayı hayal eder oldum. Ancak o dönemlerde yetenek sınavlarından, o hazırlık sürecinden, bizden beklenen şeylerden çok bir bilgim yoktu. Biraz kuru kuru bir istekti bu, yaşımın da verdiği e, toylukla diyeyim. Ancak o yıllarda çoğunlukla ekonomik sebeplerden dolayı konservatuvar e, hazırlık sürecini gerçekleştiremedim e, ve konservatuvara hazırlanamadım, sınavına giremedim arkadaşlar. E, sonrasında tabii bu bir yara olarak e, <laughs> bende kaldı ta ki iki bin on dokuza kadar. E, sonrasında arkadaşlar e, müzik, sanat öyle bir şey ki siz artık kendi kimliğinizi, kişisel kimliğinizi, karakterinizi artık müzikle ifade etmeye, edebilmeye başladığınızda sizin hayatınızın vazgeçilmez bir parçasına dönüşüyor müzik ya da sanat. Bunu diğer sanatlarla, diğer sanat dallarıyla uğraşan arkadaşlarımda da görebiliyorum. Artık sizin kimliğiniz haline dönüşüyor. Ve ben ilk üniversitem, ikinci üniversitem derken yıllarca başka bölümler okusam da müziği hayatımda yavaş da olsa ilerletmeye devam ettim. Müzikle kendimi ifade etmeye devam ettim. Yine arkadaşlar Ee, bu süreçte konservatuvar hayalimin gerçekleşememesi üzerine farklı arayışlar içine girdim. Hepimizin çocukluğunda hayal ettiği mesleklerden biri olan, çocukluğumuzun mesleklerinden biri olan itfaiyeciliğe gönül verdim. Eğitimini alıp, üniversitesini okuyup iki bin on beş yılında çok iyi bir dereceyle görevime başladım arkadaşlar. Benim için çok güzel bir süreçti. Bir hayalimi gerçekleştiremezken diğer bir hayalimi gerçekleştirmiş olmanın mutluluğu içindeydim. Tabii bu süreçten sonra konservatuvar hayali hala aklımda olsa da farklı önceliklerim olduğu için bir süre daha ara vermek durumunda kaldım. Hatta arkadaşlar biraz da kabullendim diyebilirim. Ee, insanın hayatında yıllar geçtikçe, belki çoğunuza göre çok küçük yaştayım ama kendi hayatımın içinde yaşam, hayat akıp gidiyor. Ee, yaş almaya devam ediyoruz. Bazen insan hayallerinden vazgeçebiliyor ya da olmayacağına inanıp peşinden koşmayı bırakabiliyor. İşte o süreçte küçük bir kıvılcım, küçük bir dokunuş her şeyi değiştirebiliyor arkadaşlar. Benim için de tam olarak böyle oldu. Yıllarca bağlama çalıp söylemiştim. Değerli bir yakınım bana çok güzel bir bağlama hediye etti. Çok güzel bir divan bağlama. Ee, yine aynı süreçte yine sevdiğim bir arkadaşım kabak kemane ile beni tanıştırdı. Ve bu süreçte yeniden bu konservatuvar hayali neden olmasın diye gündeme geldi. Ve ben bir cesaret kendim hazırlanarak bu sınavı kazandım arkadaşlar. Akdeniz Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazandım. Ve bu süreçte dediğim gibi kabak kemane ile tanıştığım için, öncesinde de keman çalıyor olduğum için sınava bağlama ve kabak kemanemle beraber girdim. Hocalarımız kabak kemaneye uygun gördüler. O süreçte kabak kemane ile böyle yeni yeni tanıştığım için çok böyle bir aşk duyamıyordum ama birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf derken kabak kemaneyi daha yakından tanıdıkça, çalıp söylemeye başladıkça o da benim için çok keyifli bir hal aldı. Bugün kabak kemaneye duyduğum aşkı o günlere borçluyum. Beni o çalgıyla tanıştıran arkadaşıma borçluyum diyebilirim. Ve bu süreçte arkadaşlar konservatuvara hazırlık sürecini tamamen kendi çalışmalarımla yürüttüm. Birkaç arkadaşımdan piyano konusunda yardım aldım. Onun dışında hep kendim çalışarak, yine YouTube'da paylaşım yapan kanalları inceleyerek, dinleyerek. Arkadaşlar hep söylüyorum, iki bin yirmi dört yılındayız. Dijital ortamda, sosyal medyada birçok konuda birçok eğitim var. Çalışmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen, var olan yeteneğini daha da ileriye taşımak isteyen herkesin mutlaka faydalanabileceği bir sürü kaynak var. Bunları lütfen iyi değerlendirin. Ben de o süreçte bu paylaşımları yapan kanallardan istifade ettim ve kendi çabalarımla konservatuvarı ikincilikle kazandım. iki bin on dokuz yılında Akdeniz Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazanmış oldum arkadaşlar. Bu süreçte e, hali hazırda çalıştığım e, itfaiyecilik görevinde e, görevim devam ediyordu tabii arkadaşlar. E, bilenler bilir, itfaiyeciler bizler genelde vardiya usulü çalışırız. yirmi dört saat esasına dayalı olarak çalışırız. yirmi dört saatten sonra e, belli bir müddet istirahat için izin verilir bize. Ben bu izinlerimin tamamını okulda geçirdim ve bu süreçte zaten evliydim, evlenmiştim. Yine bu süreçte çocuğum oldu. E, iş, ev, okul, iş, ev, okul, çok böyle sıkı sıkı dolu dolu bir eğitim dönemi geçirdim. dört yıllık bir süreç ama müziğe olan sevgim, hayalimi gerçekleştiriyor olmanın verdiği heyecan hiç yorulmadan onca zamanın su gibi akıp geçmesini sağladı arkadaşlar. Burada kıymetli eşime de çok teşekkür ederim. Sizin huzurunuzda sırf benim hayalimi gerçekleştirebilmem için çok fazla yükü üstlendi. Bu süreçte en az benim kadar o da fedakarlık yaptı. Yine iki bin yirmi iki yılında başarılı bir şekilde okulumu bitirmiş oldum. Dördüncü üniversitem olarak konservatuvarı tamamlamış oldum. Bugüne nasipmiş dedik. Çok şükür hayalimi gerçekleştirmiş oldum. Sonrasında arkadaşlar formasyonumu da tamamladıktan sonra müzik öğretmeni olmaya hak kazandım ve artık karşınızda bir müzik öğretmeni olarak duruyorum. Aktif olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışmıyorum. İtfaiyecilik görevime devam ediyorum. Ama amatör korolarda, profesyonel korolarda, profesyonel ekiplerde e, sazımı, kemanemi çalmaya devam ediyorum. Bundan keyif duyuyorum, zevk duyuyorum. Kabak kemane gibi özel bir çalgıyı çalıyor, temsil ediyor olmaktan dolayı gurur duyuyorum, keyif duyuyorum. Bunun dışında verdiğim özel derslerle de e, bu çalgıya gönül vermiş insanlara, yine YouTube'da yayınladığım derslerle de yine bu çalgıya gönül vermiş sizlere elimden geldiğince katkı sağlamaya çalışıyorum. Bugün geldiğim noktada arkadaşlar hayalim olan konservatuvarı bitirdim. Formasyonumu aldım. Artık öğretmen olmaya hak kazandım. Ancak görüyorum ki yani bir hayali gerçekleştirmek sadece yeni bir kapı, yeni bir pencere açıyor hayatımızda. E, hayaller bitmiyor. İnsan var oldukça, hayatta oldukça yeni hayaller, yeni istekler, yeni hevesler her zaman hayatımızda olmaya devam edecek. Şimdi bu alanda nasıl faydalı olabilirim? Nasıl halk müziğine, kabak kemaneye daha çok katkı sağlayabilirim? Bunun arayışı ve çabası içindeyim. Bunun için de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Daha kafamda çok proje var. Zamanla inşallah onları da hayata geçireceğim. Ancak dediğim gibi hayat böyle bir yol. Bunu yürüdükçe görüyoruz. Her attığımız adımda karşımıza yeni şeyler çıkıyor. Yeni planlar, yeni projeler. Bunlar da sanırım bu işin en keyifli, en heyecan verici yanı.
Evet arkadaşlar, biraz da size konservatuvar sürecinden bahsetmek istiyorum. Okumak isteyen, hazırlanmak isteyenler için. Ee, söylediğim gibi ben Türk Halk Müziği bölümü Kabak Kemane Ana Sanat Dalı e, öğrencisiydim. Ancak e, seçtiğiniz çalgıya göre ufak değişiklikler gösterse de genel olarak konservatuvar eğitimi e, belli bir çerçeveden oluşuyor. Size şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Her yerde, her bölümde olduğu gibi kimse size konservatuvarda çalgı çalmayı zorla öğretmiyor. Her ne kadar donanımlı, bilgili, çok kaliteli öğretmenlerimiz olsa da siz çalışmadığınız sürece, emek vermediğiniz sürece hiçbir şekilde istediğiniz seviyeye ulaşmayacaksınız, ulaşamayacaksınız. Ben arkadaşlar işimden, ailemden kalan tüm vakitlerimi okulda, derslerim dışında okulda kalarak, ekstra çalışmalar yaparak, varımı yoğumu ortaya koyarak çalıştığım, çabaladığım halde hedeflediğim noktadan çok uzağım. Okula başladığımda virtüöz olma hayaliyle başlamıştım. Ancak geldiğim noktada buradan çok uzak olduğumu görüyorum. Belki de yaklaştıkça uzaklaşıyoruz. Bu da işin biraz felsefik tarafı tabii. Ancak arkadaşlar demek istediğim şu ki konservatuvar sizin özel yetenek sınavıyla isteyerek, bilerek, çaba göstererek, yerine göre hayal ederek, hayal kurarak geldiğiniz bir bölüm. Bugün bir herhangi bir bölüm okumak için okuyan birinden farkınız olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz özel yetenekli kişilersiniz. O öyle olduğu için buradasınız, oradasınız. Bunu biliyor olmak sizlere kesinlikle güven vermeli, özgüven vermeli. Bunun yanında da azim vermeli. Lütfen arkadaşlar çalgınıza, hayallerinize yeterince vakit ayırın. Yoksa sadece hayal olarak kalıyor. Tabii amacınız konservatuvarı bitirmekse amacınızı ve hedefinizi gerçekleştirmiş olursunuz. Başarılı olmuş olursunuz. Çünkü başarı tamamen bizim hedeflerimizle, tanımlarımızla alakalıdır. Ancak hedefiniz, hayaliniz konservatuvarı bitirmenin yanında başarılı bir müzisyen, halk müziğine, sanat müziğine neyle uğraşıyorsanız katkı sağlayabilecek kalitede bir müzisyen olmaksa bunun için ne yazık ki konservatuvarı kazanmış olmanız yetmiyor. Burada sizin üzerinize çok şey düşüyor. Çalışmak, daha çok çalışmak, çalgınızı sevmek, yaptığınız sanata aşık olmak. Hep söylüyorum, delisi olmadığınız şeyin velisi olamazsınız. O yüzden çok sevdiğiniz çalgınıza, sanatınıza çok fazla zaman ve emek ayırmazsanız ne yazık ki hedeflediğiniz noktaya ulaşmanız çok zor olacaktır. Evet arkadaşlar, sizlerle bunları paylaşmak, sizlere de bunları anlatmak istedim. Buradaki tek amacım Size geçmişimden bahsetmek değildi tabii ki. Burada amacım sizin hayallerinizin peşinden koşmanızı sağlamak. Hayallerinizi bazen elimizde olmayan sebeplerden rafa kaldırmanız gerekebilir. Ama lütfen üzerini tozlandırmayın. Vakti geldiğinde onların gerçekleşeceğini, hayatın devam ettiği sürece bunların her zaman mümkün olduğunu bilmenizi istiyorum. Bugün görüyorum ki çevremde birçok arkadaşım istemediği ya da çok istemediği alanlarda eğitim alıyorlar. Bunların ekonomik, sosyal, ailevi sebepleri olabilir. Bazıları cesur davranıp okuduğu bölümü bırakıp hayalini kurduğu alanda yeni bir maceraya başlıyor. Bu cesurca bir hareket ama bu cesareti herkes her zaman gösteremeyebiliyor. Siz de bu kişilerden olabilirsiniz. Ancak lütfen hayallerinize küsmeyin. Vakti geldiğinde hepsi en güzel şekilde eminim ki gerçekleşecektir. Bazı şeylerin geç olması belki sizin için daha avantajlıdır. Ben konservatuvar eğitimim sürecince ekonomik özgürlüğüm olduğu için o sıkıntılara maruz kalmadan eğitimimi devam ettirdim. Tamamen odak noktam sanatım oldu. Bu çok keyifli ve eğlenceliydi. Önceki üniversitelerimde hep ekonomik kaygılar ön planda olduğu için ne yazık ki keyifli bir üniversite hayatı geçirememiştim. Sizin için de belki buna benzer bir senaryo hazırlıyordur hayat. Netice olarak hayallerinize küsmeyin. Her zaman onları canlı tutun, diri tutun. Zaten aşkla, sevgiyle bağlandığınız şeyler isteseniz de istemeseniz de bir şekilde hayatınızda olmaya devam ediyor. Bu konuda söylenecek daha çok şey var arkadaşlar. Ancak daha da uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Özellikle genç yaşlardaki arkadaşlarım, üniversite yaşlarındaki kardeşlerim, sizlerin hayatında çok güzel bir dönem var. Ne yazık ki ben de otuz iki yaşına gelmiş biri olarak o on sekiz yirmili yaşlarımın hakkını veremediğimi, yeterince iyi değerlendiremediğimi düşünüyorum birçok akranım gibi. Sizler bu anlamda bu fırsatı kaçırmamış kişiler olarak lütfen gününüzü, zamanınızı, fırsatlarınızı iyi değerlendirin. Kıymet verdiğiniz şeylere, hayalini kurduğunuz şeylere daha çok zaman ayırın ve lütfen çalışın. Çalışarak hayallerinizin altını doldurun, temelini atın, geleceğinizin temelini atın ve umarım bir gün kendinizi istediğiniz noktada, hayal ettiğiniz noktada görürsünüz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.